Bak Fanatik'te şahane bir analiz var. Ee, Jorge Silas diye bir hoca var, tamam mı? Limassol'un hocası bu. Jesus da bunun e, eski hocasıymış. Zaten biliyorsun Sergio Conceição, Ruben Amorim gibi birçok önemli hocanın da teknik direktörlüğünü yaptı Jorge Jesus. Çağrı Devran kardeşime selam olsun, çok severim. Ee, konuşturmuş. Diyor ki adam Jesus'la ilgili. Harika bir teknik adam. Her zaman e, takımından maksimumunu ister. Fenerbahçe'ye giderse sadece şampiyonluğa odaklanır. Zaten onun tak- e, çalıştırdığı takımları tek, tek hedefi de budur. Bunu herkes biliyordu da eski futbolcusu olduğu için şu kısım daha önemli bence. Oyuncuları göründüğünden çok daha iyi bir seviyeye taşır. Nasıl? Küçük detaylara fazlasıyla kafa yorar. Maçlar sırasında oyuncularla, hocalarla, hakemlerle her zaman konuşur. Oyuncularını ileri itmek için adeta onlarla bir mücadelenin içine girer. İdmanlarda bir dakika bile gevşeyemezsiniz. Hemen sesini yükseltir, seni uyarır. Öyle olunca da ne oluyor? Genelde ligin en az gol yiyen onun takımları olur. Hücumda da benzer şeylere sahip. Diyor ki Silas, yüzde yüzünü vermezsen ve tembel olursan senden asla hoşlanmaz. Oyuncularla hep diyalog halindedir. Oyunculuk dönemimde futbolcuyla bu kadar konuşan bir hoca daha önce görmemiştim. Öğretmeyi sever. Oyuncularını neden hocam, neden hocam diye sorular sormaları için zorlar. Burada aklıma şu soru geliyor. Peki ya yıldız oyuncular? Mesela devam edecekse şayet Mesut Özil değil mi? Jorge Silas'ın buna da cevabı var. Diyor ki Pablo Aimar, işte Javier Saviola gibi starların hocalığını yaptı. Yani yıldız oyuncularla problem yaşayacağını sanmam. Bir de Arda Güler akla gelir mutlaka. O konudaki tespit de şu. Genç oyunculara ilk başta şans vermeyebilir. Çok çalışırlarsa mutlaka onları takımın bir parçası yapar. Güzel bilgiler değil mi? Bende daha fazlası da var. Öyle yalandan e, eskiden şey vardı Taçan. E, Laurent gelmişti mesela, hatırlıyor musunuz onu? Alman hoca ya şimdi. İlk antrenmanda herhalde havada soğuktu. Bere takıyor bazı topçular. Hoca demiş ki herkes berelerini çıkarsın bakayım. <laughs> Onu şey diye vermişti haberler o zaman. İşte Alman disiplini var. Neyse ki artık işkembe-i kübra çok yok da analiz kabiliyeti daha gelişmiş meslektaşlarımız ve dış kaynak erişimimiz var. O yüzden rahatlıkla haydi bakalım yaptığımız çalışmayı paylaşalım. Başlamadan sponsorumuza da teşekkür ederim efendim. Trendyol Yemek artık Türkiye'nin seksen bir ilinde sıcak sıcak yüzlerce lezzet, artık hangi şehirdeyseniz siz de sipariş verebiliyorsunuz. Trendyol'a giriyorsunuz, Trendyol yemeğe tıklıyorsunuz. İşte hamburgerdi, pizzaydı, tatlıydı. Sevdiğiniz yemekleri hızlı yiyebilin diye, sıcak sıcak yiyebilin diye. E bir de linkimiz var açıklama bölümünde. Üstelik ilk siparişinize yüzde elliye varan indirim var. İlk siparişinizden sonra on, ikinci siparişinizden sonra on beş, üçüncü siparişten sonra da yirmi liralık bir kupon da sizi bekliyor. Hala denemeyeniniz varsa sipariş vermenin de zamanıdır efendim. Onu da söyleyelim ve başlayalım.
Güzel insanlar, sevgili Taçan, Jorge Jesus en son Benfica'yı çalıştırdığında otuz dört maç, yirmi üç galibiyet, yedi beraberlik, dört de mağlubiyeti var, tamam mı? yetmiş altı puanla lig üçüncüsü takım. Orada yine tercih edilme sebebi de şey, Avrupa'da başarı gelmiyor. O yüzden de kıyamet gibi adam aldırıyor takıma. Transfermarkt'tan baktım. Nerede o? Nunez'i yirmi dörde alıyor Almeira'dan. E, Euro tabii. E, Otamendi yok mu City'de? Onu on beş vermiş abi. Bir on beşte Freiburg'dan adam getirerek e, harcamış. Grêmio'dan da yirmi kağıdı basmış Everton'a. Onu getirmiş falan. iki bin yirmi yirmi birde de kendisinden beklenen o Avrupa performansı gelmemiş. Ama ayrılığının asıl sebebine baktığımızda oyuncu grubuyla kopmuş aslında. Pizzi antrenmandan kovuyor bir gün. Diğer oyuncular da Pizzi'ye arka çıkıyorlar. Antrenmana çıkmayız falan ve ertesi gün hocayı gönderiyorlar. Olay da şu, Pizzi yardımcı hocalardan biriyle tartışıyor. Mevzu oradan patlıyor yani. Ama buradan yola çıkıp bu hoca işte Jorge Jesus'un oyuncularla arası iyi değil analizi yapamayız yani. Her antrenörün böyle krizleri ve zaman zaman başarısızlıkları olmuştur, vardır yani. Mesela gel bir tık öncesine gidelim, Flamengo'ya. E orada da başlarda bayağı eleştirildi skor gelmeyince. İşin sonuna gelsen elli yedi maç, kırk üç galibiyet. Hepsini geçtim. Toplamda dört kupa ki asıl birisi çok değerli. En son Zico topçuyken Libertadores'i almışlar. Güney Amerika'nın Şampiyonlar Ligi biliyorsun. Onu kazandırdı. E orada da oyuncuların hocaya, ona inancını hep vurguladılar mesela. Bir de çok yoğun antrenmanlar, acayip bir disiplin, o kadar taktiksel mesai. Brezilya'da ha. Yani analiz yapacaksak karakteriyle geldiği kulübün genetiğini uyumlamak, uyarlamak, onu uyarlamaya çalışmak daha doğru yol olacaktır. Ondan söz ediyorum. Brezilya'da mesela farklı bir taktiksel kafa yorma, yani kolay iş değildir. Yani burası gibi biraz daha. Ama o inat etti. Bir de Avrupa futbolu deneyimi olan kritik hamleler yaptı. Diego Alves'ti kalecileri, Valencialı. Rafinha bir bekiydi Bayern Münihli. Öteki kenarda da eski Atletico Madrid'li Felipe Luis var. Sonrası malum. Jesus demişti ki Brezilya macerasından sonra burada yaptıklarımız tarihe geçti. Ben cennetteyken de burada hakkında çok konuşulacak. Şimdi Türkiye'de de aynı final olur mu? Ona kafa patlatalım biraz diyorum. Asıl derdim de bu zaten. Total Football Analiz diye İngilizce bir site var. Oradan şimdi vereceğim bilgiler. Stoper'de Rodrigo Saio ve Pablo Mari'yi kullanıyor Jesus Hoca. Ve sadece iki tane takım onlara karşı birden fazla gol atmışlar, biliyor musun? Muazzam rakam sitede gördüğüm. Fenerbahçe'nin bu anlamda eli çok kuvvetli değil mi? Kim Min-jae bir sene daha elde tutulabilirse tabii. Zalai'yi gönderecekler diye okuyoruz ama hani burası korunabilirse işte Serdar Aziz'le de devam ediliyor. Göbek'te merkezde sıkıntı yaşamaz Fenerbahçe. O işi halleder Jesus. Orta sahada Flamengo'da iki oyuncu büyük değişim yaşamış oyun anlamında. Birisi defansif orta saha William Arao. Diğeri de acayip enerjik, gidip gelen, dayanıklılığı bayağı iyiymiş Gerson.
Kafanda kur şimdi Fenerli kadroyu. Uyarla yani bunları. Yani işte Mert Hakan, Crespo, Zayt, Jesus oyunculara dokunmayı başarırsa, özellikle hani Crespo'yu Fenerbahçeler çok seviyorlar, çok memnunlar. Zayt harika bir sene geçirdi. Bir de Mert Hakan'ı ileri taşırsa orası da tamam yani. Oyunu genişletmek için de iki oyuncu atıyor kenarlara ama bunlar da doğal kanat oyuncuları değil. Aslında oyun kurucular. Çünkü diyor orada görevleri orta sahada üçgenler kurmak, destek atmak da diyebiliriz ve haliyle forvetlere de alan yaratmak. Yani benim aklıma şu geliyor. Hocanın elinde felsefesine göre doğru bir Fenerbahçe kadrosu var aşağı yukarı. Mesela Vitor Pereira'da bu yoktu. Şimdi boşuna bir ton da masraf yaptılar. Adam üçlü sevdalısıydı. Kadro mühendisliği bu felsefeye çok hizmet edecek türden de değildi. Yine de bayağı evrim geçiren oyuncular da oluşturdu Pereira. Ayrı hikaye. Gelelim en cafcaflı bölüme. Gabigol elli dört maç, kırk gol, on bir asist ve Bruno Henrique elli sekiz maç, otuz dört gol, on beş asist. Diyeceksiniz ki dört dört iki mi oynayacak? Daha evvel hikayesini anlattığımda da söylemiştim, izlersiniz de. Pragmatist bir teknik adam profiliyle karşı karşıyayız güzel insanlar. İlle bu olsuncu bir hoca değil. Zaten yapılan analizde benim okuduğum Flamengo'da üç dört üçe maç içinde çok geçmiş. Bekler ileri çıkıyor, Arao stoperlerin arasına geliyor. Bir anda dört orta saha oyuncusu oluyor falan. Yapmış bunları yani. E, fotoğrafları Taçan verir e, ekrana, daha da net görürsünüz. Öndeki üç adamın hareketli oluşu sonra teknik kapasiteler de yüksek. Bunlar sürekli yer değiştiriyorlar ve boşluk yaratıyorlar haliyle. Bu takımın önemli bir yönü yüksek hareket kabiliyeti ve çok yönlülüdür. Yani hücum aşamasında oyuncular bir pozisyona takılıp kalmıyorlar. Bekler orta sahanın ortasında veya geniş alanlarda görülebilir ve dediğim gibi forvetler de aynısını yapar. Bir de hücumculara özgürlük veren hocaymış Jesus. Serbestlik var yani, o da güzel. Genişte oynadığında bile o üçgeni kurduruyor. Yani topun hareketliliğini arttıran bir şey aslında bu. Seçenek fazla çünkü. E, hücuma katılan oyuncu fazla olunca da serbestlik de var. O zaman ne oluyor? Keyifli maç izleyebiliyorsun yani. Bir de şu var, çok basit bir e, önerme olacak belki ama oyunculardan biri kötü pasla veya bir iyi bir müdahaleyle topu kaybetse bile rakibe anında baskı yapacak ya da topu anında geri alacak yeterli sayıda oyuncu da var demek oluyor bu yani. Sitede şimdi ben bu analizlere bakarken şu cümle çok dikkatimi çekti, bakın. Yani oyuncularına taktik, disiplin ve pozisyon alma hakkında çok şey öğretti. Bu çoğu takım oyuncularının bireysel becerilerine güvendiği için devrim niteliğinde görülen karardı Brezilya'da diyor. Çünkü Brezilyalı oyuncular biliyorsunuz teknik olarak çok yetenekliler. Genellikle en iyi Avrupa kulüpleri tarafından da yetenekli olduğu için satın alınır. Taktiksel bilgiden dolayı değil. O yüzden bizim futbol kültürüne benzetiyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani çok yetenekli oyuncuların olduğu bu takıma taktiksel neşteri vurması Ortaya acayip bir şey çıkarabilir. Yani o potansiyel var en azından. Kesinlikle var bence. O yüzden bu cümleyi kıymetli buldum zaten. Şimdi Brezilya örneğini de daha fazla önemseme sebebim bu. Ben Torrent için de aynı şeyi yapmıştım. Jesus'tan sonra gelmişti Flamengo'ya ve durumu toparlayamamıştı, hatırla. Bu durumu da Terim sonrası Galatasaray'a benzetmiştim. Sadece taktiksel bakamadığın için işe burada patronluk, yöneticilik, insan kaynağını yönetmek, bu tip meziyetler daha çok konuşulacaktı Torrent için. Onu pek halledemedi zaten kendisi. Şimdi Jesus da yetenekli bir takımın bir oyun şablonuyla potansiyelini ortaya çıkarsın diye tercih edildi. Ve Flamengo'da olduğu gibi burada da ilk başta dirençle karşılaşacaktır. Hele skor gelmezse başlangıçta baskı daha da artacaktır. Niye İsmail Hoca'ya devam edilmedi gibi. Şimdi burada hedefinden, inadından ne derseniz artık vazgeçmemesi, Flamengo'da da öyle yapmış, kıymetli. Tabii bunları yaparken zaman zaman medya ile karşı karşıya da gelen bir teknik adam yani. Var öyle hikayeleri. Röportaj sırasında oyunla ilgili soru gelmeyince bırakıp gitmeleri var mesela. Bir keresinde ne yaptı bak? Sorulan soruya sinirlenip muhabire sen buraya gel, röportajı sen yap, ben senin yerine geçeyim <laughs> dedi. Buralarda kritik noktalar, şaşırmayın diye onu da söylemiş olayım. Neticede güzel insanlar ne istiyor Fenerbahçeli? Kupa kazanmak. Flamengo'da nispeten bize benzeyen bir yapıda nasıl başardığını anlatmaya çalıştım zaten. Ne istiyor başka? Güzel kazanmak. E hücumu seviyor hoca, yüksek baskı yaptırıyor. Mesela ne yapıyormuş? Rakibi uzun oyna babaya zorluyormuş. Önde pres gücü hep iyi. Top hareket ettiğinde abi yine her oyuncu rakipten birine eşliyor kendini. Ve direkt baskı, işte yönlendirmeli baskı falan zorluyor. Muş diyeyim çünkü yerinde görmüşüm gibi de anlatmamam lazım. E bunları istiyor Fenerbahçeli. Geriye de hani Benfica'da en son yaşadığı acı deneyimler olmasın diye işi yönetenlere büyük sorumluluk düşüyor tabii. Kol kanat germek, yem etmemek, takım oluşumuna katkı sunmak, iyi bir santrafor almak, değil mi? Doğru iletişim kurmak, oyuncu ücretlerini zamanında ödemek, bla bla. Bu konularda da takımın üstünden eli hiç çekmemek acayip kıymetli. Hep söylüyorum, Fenerbahçe'nin sadece taktiksel kıymeti olan değil, patron tipli bir hoca ihtiyacı var. Mesaj veren, oyuncuyu ikna eden, olaya kendini veren, coğrafyaya uyum sağlayan bir teknik adama. E şimdi Jorge Jesus da bence nihayet doğru bir hedefe vardı Ali Koç yönetimi. Farklı iklimlerde farklı işler yapmış, derbilerin tansiyonuna kendini kaptırmış mı? Kaptırmış. E hücumu derinlikli oyunu oynatmış mı? Oynatmış. Hafif biraz daha <laughs> İskender büyüklük var. Var mı? Değil mi Taç Hanım? Neydi lan o nasıl söylüyordu? Değil mi Taç, Değil mi Taç Hanım? Ha? <laughs> E diğer Jesus videomuzu da izlerseniz her şey tam yerine oturur bence. E bizim ders çalışmamız böyle. Gerisini tabii ki zaman gösterecek. Hep birlikte yaşarsak göreceğiz.